Holodomor'u bilir misiniz? Köylü milletin efendisidir cümlesini unutmadan anlatacaklarımı dinlerseniz sevinirim. Yaşanan açlık doğal felaketten, kuraklıktan veya kötü hasattan kaynaklanmadı. Açlık, Ukraynalıları yok etmeye yönelik Stalin tarafından geliştirilen rejimin bir sonucuydu. İnsanların bütün yiyecekleri ve hayatta kalabilmelerini sağlayan her şey ellerinden alınıyordu. Ukrayna'daki açlık çeken bütün bölgeler askerle çevriliydi. Kimsenin kurtarılmaması ve hiçbir yardım geçmemesi için Ukrayna sınırı Sovyet Sosyalist Cumhuriyeti tarafından kapatılmıştı. Kitlesel bir soykırım tüm dünyanın gözü önünde ve tüm dünyadan izole ederek yapılıyordu. Silahı açlık terörü olan komünist hükümetin Ukrayna halkına karşı başlattığı gerçek bir savaştı bu. Bilim adamlarının çoğu Holodomor sırasında 3 ila 7 milyonu aşkın insanın hayatını kaybettiğini belirtiyor. Kimi zaman daha yüksek rakamlar söylense de bilim adamları 1930'lu yıllarda birkaç milyondan fazla insanın öldüğü konusunda hemfikirler. Haziran 1933'te her gün 34 bin kişi, her saat 1440 kişi ve her dakika 24 kişi hayatını kaybediyordu. Bu korkunç rakamlar dikkate alındığında bir ülkenin nüfusu kadar insan sayısının yarım yılda yok olduğu söylenebilir. Her Ukraynalı ya ailesinden birini, ya akrabasını ya da arkadaşını kaybetti. Bu suçu, boyutlarını ve sebeplerini 50 yıldan fazla bir süre insanlardan ve kamuoyundan saklamaya çalıştılar. Sovyetler döneminde Holodomor ile ilgili herhangi bir hatırlama ya da hatırlatma durumuna hapis cezası veriliyordu. Böylece Avrupa'nın coğrafik merkezinde yer alan bu ağır insanlık suçu 20. yüzyıl boyunca gizli kaldı. Peki ama neden Ukrayna? Birinci sebep sınıf özelliklerine dayanmaktadır. Ukraynalı köylü, Stalin'in ona karşı devrim olarak gördüğü kolektif çiftlikle tüm özel çiftliklerin zorla birleştirilmesine karşı önemli bir muhalefet oluşturdu. Bunun dışında başka milli bir sebep daha vardı. Ekim devrimi sırasında Ukrayna bağımsızlığı ilan edip 1917 ile 1920 yıllar arasında Bolşeviklerin rejimiyle mücadele ediyordu. Bolşevikler kazansa da Ukrayna'nın Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin en güçlü ve ayaklanmaya en hazır ikinci ülke olduğunu biliyordu. Bu durum komünist rejimin var olması için tehlike teşkil ediyordu. Böylece Ukrayna'nın direnişini yok etmek için açlık korkunç bir yöntem olarak seçilmişti.
Peki bunu nasıl yaptılar? Holodomor mekanizması 1920'lerde Stalin'in başkanlığındaki Moskova Komünistleri tarafından geliştirilmişti. 1928 yılının Ocak ayında komünistler tahıllara el koymaya başladı. Devlet, çiftçilerin hasatlarının çoğunu değerinin çok altında fiyattan aldı. Aynı zamanda rejim kulak olarak adlandırdığı zengin köylü sınıfına karşı bir kampanya başlattı. Mülklerin ve toprağın müsaadesini ve köylülerin tahliye edilmesini öngörüyordu. Bu durum yüzünden insanların çoğu Sovyetlerin batı ve kuzey taraflarına sürgün edildi. Sonrasında komünistler tam kapsamlı kolektivizasyona başladılar. Bağımsız özel çiftlikleri kolhoz olarak adlandırılan devlet kamu çiftliklerine dönüştürmeye zorladılar. Kamu çiftliklerinin üyeleri yaptıkları işlerin faydasını göremiyorlardı. Açlıktan etkilenen bölgeler afet alanları olarak ilan edilmeli ve onlara yardım edilmeliydi. Buna karşın komünist rejim Ukrayna sorununun kapatılması konusunda kararlıydı. Ukrayna halkının hafızasında derin izler bırakan 5 Başak Kanunu onlar için tam bir kabustu. Bu kanuna göre tüm hasat toplandıktan ve muhasebesi yapıldıktan sonra ufak bir miktar bile tahıl toplayan kişi hapiste cezalandırılıyordu. Hükümet evlerdeki buğday, yiyecek ve evcil hayvanlara el koymak için özel gruplar oluşturarak düzenli olarak evlere baskın yaptı. Bu durum polis, güvenlik güçleri, yerel komünist parti üyeleri ve komünist gençlik kolları tarafından yapılıyordu. O sırada da Ukraynaca eğitim veren okullar kapanıyor, bilim insanları, aydınlar zulüm görüyordu. Başlangıçta insanlar ölmedi. Buğday ve sebze onları bir süre canlı tuttu. Yiyecekler toplandıktan sonra yiyecek satın almak, değiştirmek ve aramak yasaklanmıştı. Tüm bunlar yapay açlığın Ukraynalıların kimliğini ve Ukrayna milletini yok etmeye uygulandı. O sırada Komünist Parti Merkez Komitesi hükümete hasadı teslim etmeyen herkese karşı en acımasız baskıların uygulanmasına dair bir karar yayınladı. Yapılan aramalardan dolayı son yiyecek kalıntıları alınmış olan köylüler resmen ölüme gönderiliyordu. Stalin kararına göre Ukrayna'nın açlık çeken bölgelerde yaşayan köylülerin Sovyetler Birliği'nin diğer bölgelerine çıkması yasaktı. 1933 yılının Haziran ayında Ukrayna'da yaşanan açlık zirveye ulaştı. İstatistiklere göre Haziran ayında Ukrayna'da 1 milyondan fazla insan öldü.
Suni bir şekilde bir milleti yok etmek için yapılan Holodomor, Sovyet Rusyası'ndan ayrılmak istediği için Ukrayna'ya karşı uygulanan bir cezaydı. Amaçları Ukraynalıları korkutmak ve uyumlu bir millete dönüştürmekti. Ve tabii ki en büyük darbe milletin temelini oluşturan köylülere vuruldu. Ancak en büyük sınamadan geçen Ukrayna halkı hala kendi tarihi hafızasını koruyabiliyor. Ukrayna bağımsızlığını ilan ettikten sonra Ukraynalılar Holodomor kurbanlarını anmalı fırsatı buldu. 2006 yılında kabul edilen Ukrayna'da 1932-1933 yıllarındaki Holodomor Kanunu Ukrayna halkına yapılan soykırım olarak tanımlandı. Böylesine bir suç için zaman sınırı yoktur. Ancak ne hazin ki bu soykırımı dünyada sadece 16 ülke soykırım olarak tanıdı. Holodomor faciasının acısı her Ukraynalı'nın kalbinde yaşamaktadır. Her sene Ukrayna'da ve diğer ülkelerde yaşayan Ukraynalılar bu korkunç cinayetin kurbanlarını anıyor. Holodomor ile ilgili gerçekleri anlatmak ve ileride böyle bir faciaya yol açmamak için Ukrayna, Kasım'ın son cumartesi günü tüm dünyanın dikkatini tarihin bu korkunç sayfasına çekiyor.